Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Emanet dizisi setinden gelen yepyeni düğün görüntüleri, Seher ve Yaman'dan aşk dolu karelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Çiftimizi siz de beğendiyseniz ve destekliyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.